Ordu'da, Polis Teşkilatı'nın yüz yetmiş yedinci kuruluş yıl dönümü dolayısıyla şehit aileleri, gaziler ve gazi yakınları düzenlenen iftar yemeğinde bir araya geldi. Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler programda yaptığı konuşmasında, "Emniyet Teşkilatımız bizim göz bebeğimiz, onların emniyetinde biz de huzur içerisinde yaşıyoruz," dedi.
Bizim göz bebeğimiz Emniyet Teşkilatımız. Adından da anlaşıldığı gibi emniyetimiz onlara ait. Onlar bu işi başarıyorlar. Biz de huzur içinde yaşıyoruz. Dolayısıyla yüz yetmiş yedi yıl önce kurulan böyle başarılı bir teşkilatın mensuplarıyla iftar vesilesiyle buluştuk. Bu vesileyle e, şehit ve gazilerimizin de burada mensuplarıyla birlikte bu iftar yapınca daha bu iki kat oldu e, anlamı, daha da anlamlı oldu. Dolayısıyla hem onlarla hasret giderdik hem de e, güzel bir anlamlı bir iftar yaptık. Hem Emniyet Teşkilatımızın yüz yetmiş yedinci kuruluş yıl dönümünde bu vesileyle kutluyor.